FOOTBALL PLUS ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Fenerbahçe gündemini konuşacağız Gürcan Bilgiç'le. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Songül.
Teşekkür ediyorum. Şampiyonlar Ligi'ne veda eden bir Fenerbahçe var. 4 Ağustos'ta da Avrupa Ligi'nde eleme oynayacaklar. 8 Ağustos'ta da Süper Lig perdesini açacaklar. Ama hala kimler gidecek, kimler gelecek onu tartışıyoruz Fenerbahçe ile ilgili. Hemen oradan başlayalım istiyorum ben. Keza videomuzun başlığı da öyle. Sanırım bir takım yaprak dökümü izleyeceğiz Fenerbahçe'de.
Şimdi bu bir yeniden yapılanma süreci başladı. Niye başladı onu da bilmiyorum açıkçası. Çünkü geçen sezonu bitirdikleri zaman sadece 4-5 transfer yapıp kadroyu koruyup, iskeleti koruyup yola devam etmek vardı kafalarda, planlarda. Ali Bey de Jesus'la yaptığı basın toplantısında, yani imza töreninde bunu belirtmişti, altını çizmişti. Şimdi zannediyorum şu ana kadar 8 transfer yapıldı. 3 transferden daha bahsediliyor. 11'e çıkacak rakam. Ve takımda yani yeri garanti dediğimiz oyuncuların bile geçen seneden bıraktığı izde yerine transferler yapılıyor. Şimdi zor bir seneye girdiler. Yani mutlak şampiyonluk hedefleri var. Sadece Fenerbahçe taraftarının işte 7 yıldır şampiyon olamama sabırsızlığı değil, işte Cumhuriyet'in 100. yılı. Böyle anlamlı bir senede de şampiyon olmak istiyorlar. Basketbola da yatırım yapıyor Fenerbahçe yönetimi. Çok ciddi iyi oyuncular aldılar. Keza diğer branşlarda da cesurlar ve iddialılar. Yüce Atatürk'ün heykelini getirdiler, stadın önüne koydular. Yani çok anlamlı bir seneye gidiyorlar ve böyle bir dönemde Jesus da getirerek işi şansa bırakmak istemediğini açık açık gösterdi Ali Koç. Ve süreç içinde de hocanın istediği oyuncuları alıyor. Baktığınız zaman normal bir şey. Yani hocanın istediği kadroyu oluşturmak, onun istediği sisteme uygun futbolcuları almak normal bir şey ama dediğim gibi geçen seneden gelen hazır kadronun birdenbire tepetaklak olması, neredeyse tamamıyla değişmesi de çok anlamlı değil. Hele hele böyle bir dönemde. Yani insanlar dövizin artışından şikayet ediyorlar, işte fiyatlardan şikayet ediyorlar. Nakden yayın gelirleri çok azaldı. Yani böyle bir ortamda da anlamlı değil. Ama dediğim gibi gözünü karartmış bir başkanı var. Fenerbahçe'nin şu anda yani tek hedefi şampiyonluk. Yani plan da şuydu buydu.
Biraz kenara atılmış gibi. Yeni gelenler olduğu gibi gidecekler de olacaktır ki hafta sonu yapılan Yüksek Divan Kurulu toplantısında bunu da söyledi. Yani kadro şişti gibi gözüküyor size. Evet doğrudur dedi rakam olarak. Ama bunlar planlar dahilindedir dedi. Gidecek teklif olan oyuncular da var dedi. Lig başlarken normale döneceğiz dedi Ali Bey, Ali Koç. Ve bu süreçte en büyük şans esasında geçen sene elde edilen ona yakın 25 yaş altı oyuncunun çok önemli performans göstermesiydi ve hemen hepsinin bir değere ulaşmasıydı. Yani Türkiye'de hiçbir takımda yoktu bu. Elinde bu kadar çok satabileceği oyuncu olan Türkiye'de hiçbir takım yoktu. Fenerbahçe bu şansı elde etmişti. Ve şimdi muhtemelen şans bulamayacak oyuncular olacak. Yani o forma rekabeti içinde arka plana atılan oyuncular olacak. Yayından önce de seninle konuştuk Songül. İşte Pelkas'ın sürekli ilk 11 bulması çok kolay gözükmüyor. Şimdi son Perez transferiyle, stoper Perez transferiyle sol stoper oyuncu. Attila Szalai'de acaba bir soru işareti var mı? Çünkü Serdar ve Tisserand sağ stoper, Perez ve Szalai sol stoperler. Sol ayaklı stoperler. Hatta Novak'ı da kullanıyorlar bu bölgede. Ama Perez'in şöyle bir olumlu tarafı var. Sol bekte oynuyor. Yani Marsilya'da sol bekte oynamışlığı var. Yani orada da bir alternatif olarak değerlendirilebilir. Ama bu oyuncular ne verecek, nasıl bir katkı sağlayacak, bunu düşünürken tabii her şeyin başında Jesus olan güven geliyor. Yani hocanın tecrübesi, futbolun kurdu olması, Avrupa'nın önemli teknik direktörlerinden biri olması, gittiği her ülkede şampiyonluk kazanması. Yani Portekiz'de ama Brezilya'da da şampiyonluğu var. Katar'da galiba, Katar'da da şampiyonluğu var. Bu güvenle hocaya teslim olunmuş durumda. Yani onun bir dediğini iki etmiyorlar. O da anlatılanlara göre büyük bir disiplin içinde, büyük bir motivasyon içinde takımı hazırlamaya çalışıyor. Fakat bir paragraf açacağım gene. Yani geçen sene ikinci, üçüncü hafta yaşadıklarını Fenerbahçe sezon başı yaşamaya başladı. Sakatlık sayısı çok arttı. Yani bunlar darbe sakatlığı bir İrfan Can için söyleniyor ama 7 oyuncu falan sakat ve hepsi kas sakatlığı. Yani sezon başı dönemlerinde bunlar olur, kas sakatlıkları olur, yüklemelerden dolayı oyuncularda olur diyeceksiniz. Ama artık futbolun içinde bulunduğu tıbbın futbola verdiği katkı bunlara önlemeye çok uygun materyalleri de elinde bulunduruyor. Ve Samandıra'da da bir tıp merkezi var Fenerbahçe'nin. Emre Belözoğlu'nun menajer olduğu dönemde yapılan bir tıp merkezi var. Risk analizi diye bir sistem var. Yani burada oyuncuyu sokuyorsun Songül kapıdan. Dışarı çıktığı zaman hangi kası kuvvetli, hangisi değil, hangi antrenmanları yapması lazım, hangilerini yapmaması lazım şeklinde bir rapor oluşuyor. Ve bu rapor doğrultusunda da yüklemeleri planlıyorsunuz. İşte oyuncu yorgunsa, adalelerde bir zayıflık varsa daha hafif antrenman yapıyor. Değilse, kuvvetliyse daha ağır antrenman yapıyor. Eksik güçler varsa, adale kuvvetinde problemler varsa ona yönelik antrenmanlar yapıyor. Yani artık antrenmanlar sakatlığı düzelten, tedavi edici değil, sakatlığı önleyici pozisyonda. Tüm dünya bunu kullanıyor artık. Buna rağmen Fenerbahçe takımında bu kadar kas sakatlığı varsa burada bir problem var. Bunu ilk Serdar Aziz sakatlandığında dillendirmiştim. Dinamo Kiev maçının ilk yarısında oyundan çıktı. Hoca dedi ki ağrıları vardı ama fedakarlık istedik. Bunun risk analizi yapılmış olsa doktorlar izin vermezlerdi oynatılmasına. Yani hocaya derlerdi ki oynarsa sakatlanır. Ki geçen sezonlarda oldu. Birkaç kere Serdar Aziz'in oynamadı. Niye oynamadı dedik biz. Ama yapılan analizlerde problem yaşandı. O yüzden saklandı, korundu, ortaya çıktı. Ona rağmen oynatılıyorsa çok anlamlı değil. Risk analizi yapılmadıysa daha da felaket bir süreç. Yani bu normal değil bu kadar oyuncunun. Bakın Serdar Aziz var. Ferdi var. Altay var. Mert Hakan var. Leo Pedro yeni geldi. O var.
İrfan Can var.
İrfan Can darbe diyorlar ama o da şeyli. 6 oldu.
King var bir de Joshua King var.
Bravo. Yani 7 oyuncunun ki 7'si de ilk 11 oyuncusu gibi gözüküyor. Adale sakatlığı olması. Darbe olabilir. Ona bir şey yapamazsınız. Maçta gelir adam tekmeyi vurur. Ayağı burkulur, ters düşer. Orada bir sıkıntı yok ama adale sakatlığı olması. Esas alarmı vermesi gereken şey o. Yani şunları gönderelim, kadro şişti, bunu boşaltalım, çok yabancı oldu. Bunlar yapılabilecek şeyler. Kağıt üstünde, görüşmelerle, karşılıklı fedakarlıkla halledebilecek şeyler. Ama bu kadar çok kas sakatlığı bu dönemde böyle bir tıp verilerine rağmen, yani olanaklarına rağmen olması beni endişelendirdi. Onu belirteyim.
Epey ilginç. Hani Joao Pedro'nun sakatlığı için üst adale yırtığı dendi. Ferdi, İrfan Can, Joshua King ve Altay Bayındır'ın da hemen ardından sakatlandığı açıklandı. Az evvel bir yorum vardı.
Yine King'le ilgili ama sağ olsunlar izleyicilerimiz bizi yalnız bırakmayıp fazlasıyla yorum yaptıkları için <laughs> Perot Erener Bey, artık hani herhalde ismi Erener'dir. Perotti gerçekten sakatlanan bir oyuncuydu. Pedro hiç sakatlanmamış. Fenerbahçe bahtsızlığı işte antrenmanda sakatlandı demiş.
Yani bahtsızlık mı? Oyuncuya o risk analizi yapıldı mı yapılmadı mı? O konuda bilgimiz yok.
Hemfikirim.
Yani o risk analizi yapılmış olsa Perotti'nin üst adalesinin zayıf olduğu ortaya çıkardı. Ona derlerdi ki şut atma arkadaşım. Sen bir düz koşu yap derlerdi. Ya da gel içeride biraz ağırlık çalış derler.
Ama yapılmamış anlamda.
Yani tabii yani mesela geçen senelerde İzla benzer bir sakatlık oldu. Oyuncu sakat zaten iyileşme periyodunda. Takım çalışırken bu antrenmanda kenarda düz koşu yapıyor. O anda önüne bir sekerek bir top geliyor. Bir vuruyor topa gitti. Üst adale gidiyor. Yani bu böyle de değil yani.
Epey.
Bilmiyorum. Yani normal değil bu kadar oyuncunun birden gene tırnak içinde söylüyorum kas sakatlığı olması.
Yani belli bir yükleme mi yapıldı?
Mesela Perot yanlış yükleme yapıldı.
Buyurun.
Yanlış yükleme yapıldı ortaya çıkıyor. Ya çok yaptılar ya az yaptılar. Yani yanlış yükleme yapılmış.
Şimdi sakatlıklardan ziyade biraz da yavaş yavaş hani satış zamanı dedik. Kim Min-jae gitti artık. Hani yolu açık olsun. Attila Szalai ile ilgili bir haber vardı bugün. Antrenmana çıkmamış. Hani bunun nedeni olarak da yaşadığı ağrılar olarak gösterildi. Ama tabii haliyle acaba gidecek mi diye de bir soru işareti oluşmadı değil. Çünkü kendisine talipleri olduğu zaten biliniyor.
Yani bir oyuncu kendisine talip var veya çıkmıyorsa gitmek istiyordur zaten. Yani demek ki alıcı da ciddidir. Oturursun pazarlık edersin. Aynısını Marka ile yaşadı Galatasaray. Çıkmadı oyuncu idmanlara. Hazırlık kampına da gitmedi. Ki 10 gün sonra falan gerçekleşti transferi. Minji ile yaşandı. Minji en azından hazırlık kampına geldi. Oradaki maçlarda oynadı ama o da transfer yani gitme kararı kesinleşince kafasında o da antrenmanlara çıkmadı. Niye antrenmanlara çıkmıyorlar anlamıyorum. Yani maça çıkması anlarım da antrenmana çık kardeşim yani. Eksik olmasın. En azından gücün, formun eksik olmasın. Ama Attila durumun öyle olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten ağrısı olabilir. Kendisini korumak istiyor olabilir. Ya da bu son transferden dolayı sol stoper transfer edildi. Oyuncuda bir travma, depresyon olmuş olabilir. Niye bana güvenmiyorlar diye düşünmüş olabilir. Olabilir diyorum ben, yani sesli düşünüyorum. Böyledir demiyorum. Ama Oyuncunun skalasına baktığımız zaman, Fenerbahçe'deki geçmişine baktığımız zaman böyle bir oyuncu değil. Yani yedekte kalıyor. Problem yaratmıyor. Böyle bir teklif geldi, ben gideceğim diye tutturup antrenmanlara çıkmamazlık edeceğini zannetmiyorum. Vardır ağrısı yani.
Az evvel chatbox'ta bir yorum vardı. Çok özür diliyorum artık kim yazdıysa hatırlamıyorum ismini. Santrfor lazımken orta sahaya transfer dolduran Fenerbahçe yazmış izleyicilerimiz. Zaten en çok merak edilen konulardan biri de yine bir santrfor arayışı. 3 isim var hali hazırda anılan. Sörloth, Plea ve galiba son hedefte Boupendza imiş. Fenerbahçe'nin santrfor arayışını konuşalım biraz sizinle.
Bu Playa'ya ciddi ilgileri vardı. Yani hatta Pedro ile Plea arasında gidip geldiler. Pedro'yu tercih ettiler. Ama sonuçta alacaklar bir oyuncu. Ve Playa'ya ilgisi var Fenerbahçe'nin. Bu Penza olmaz. Onu söyleyeyim. Oyuncunun kalitesinden dolayı değil, farklı nedenlerden dolayı olmaz. Çok böyle olumlu istihbaratlar yok özel yaşantısıyla ilgili. Yani İstanbul'a gelince aynı bu Penza'yı izlemeyebilir taraftarlar. Onu belirteyim. Sörloth da kulübü vermiyor. Leipzig'in birinci santraforu sakatlandı. Ve çok ciddi de bonservis bedeli isteniyor Sörloth için. Ama bir orta saha konusunda şöyle bir açıklama yaptılar. Gidecek oyuncularımız var dediler. Evet, o bölge şişti. Şimdi kimler gidecek? Zayt'sa teklif olduğu söyleniyor. Crespo'ya teklif olduğu söyleniyor. O bölge oyuncusu. Sezon bittiğinde Mert Hakan'a ciddi bir şekilde Rusya'dan teklifler vardı. Arda Güler var orada, artık rol almaya başlayacak. Lincoln'u o bölgeye yamadılar. Yani orada bir devinim olabilir. Gidenler, yeni gelenler, ona göre yapılmış transferler. Yani plansızlık değil de tam tersine bir plan olabilir orada. Yani günler bize gösterecek neyin ne olduğunu, kimin haklı olduğunu.
Mertcan Semiz demiş ki, Gürcan abi Fenerbahçe ne zaman başarılı olacak?
Ama ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçe iyi. Yani hiç Dinamo Kiev'e elendi, şöyle oldu, böyle oldu diye kimse enseyi karartmasın, başını öne eğmesin. Hakikaten iyi. Yani ön taraf baskısını mükemmele yakın iyi yapıyorlar. Sezon başı olmasına rağmen. Ki bu oyuncular daha form tutacaklar. Maç kondisyonu kazanacaklar. Birbirlerine alışacaklar. Yani Dinamo Kiev'e elendi. Kaleyi tutan ilk şutları, iki şutları vardı zaten o saate kadar. Yani kaleyi tutan ilk şutları gol oldu.
Bir de 10 kişi kalıp hemen ardından yiyorsunuz. Yani ondan önce net golün verilmedi. İrfan'ın direkten dönen bir topu var. İşte Rossi'nin altı pastan kaçırdığı var. Penaltı kaçırıyorsun. 10 kişi kalıyorsun. Yani bir takımın bir sezonda yaşayacağı felaketleri Fenerbahçe bir maçta yaşadı. O nedenle Dinamo Kiev maçı çok üstün oynadı. Takımın kalitesini gösterdiği bir karşılaşmaydı. Ama oyun bu, futbol bu. Yani iyi oynayan kazanacak diye bir kural yok. Yani futbolda doğruları da yapsanız işte bir hata, iki hata, üç hata üst üste geliyor, sizin kalenize oluyor. Yani iki sezon evvel Gençler Birliği'nin kaleye şutu yoktu, 1-0 öndeydi. Kendi kalesine attı Fenerbahçe'de oyuncu golü. O nedenle sıkıntı olmasın. Ben takımı çok beğeniyorum. Oyununu beğeniyorum. Yani oyuncu bazında değil, oyununu beğeniyorum. Oyunu karakterini değiştirebilecek farklı oyunculara da sahip. Yani direkt oynayayım dese Emre Mor Bruma ile oynayabilir. Direkt kaleye gideyim dese. Set oyununa dönebilecek oyuncu portföyü var. Rakibi kaleye getirmiyorlar. Yani maç içinde 4 şutla 5 şutta bırakıyorlar rakibi. Bu çok önemli bir takım yeteneği. O nedenle Türkiye için, Süper Lig için Fenerbahçe takımı iyi bir sezon geçirecektir. Yani bu biraz önce saydık ya, sol bekti, santrafordu falan, bunlar alınmasa bile şu kadroyla iyi bir sezon geçirir Fenerbahçe.
Kaldı ki geçen sezonun ikinci yarısı İsmail Hoca'dan sonra özellikle taraftarını da çok memnun eden bir takım vardı ortada. Açıkçası hani keyif veriyorlardı.
Tabii tabii. Yani takım orada taraftar orada kalbini gördü takımda. Takımın oynaması, hırsı, istemesi, yaptığı baskı, golü araması, atması. Orada en önemli etken yerli oyuncuların, Türk oyuncuların çok sorumlu kalmalarıydı. Takımı taşıyan da oydu, yukarıya taşıyan. Ferdi, Altay, Serdar, Mert Hakan, İrfan Can, Arda hatta sonradan girmesine rağmen bunlar çok önemli katkılar verdiler. Hakikaten sorumluluk aldılar. Ve bu sezonun da eğer uzun süreli bir başarı olması gerekiyorsa Jorge Jesus'un bu farklı Türk oyunculara doğru bakması lazım. Bunlar lider karakterli oyuncular. Karakterli oyuncular. Yani ben şunu savunurum. Yani ne kadar iyi yabancı transfer ederseniz edin, sonuçta o oyuncu buraya para kazanmak için geliyor. Sözleşmesi bittiğinde de gidiyor. Aidiyet duygusu ne kadar yüksek olursa olsun. Ama ötekiler burada yaşayacaklar. Türkiye'de yaşayacaklar futbolu bıraktıklarında da. Onların sorumluluk duygusu, yaşadıkları sahadaki aidiyetleri çok daha farklı. Ve bunu direkt oyuncuya verecek olan da taraftar. Yani taraftarın o inancı göstermesi, işte hata yaptığında oyuncunun arkasında durması daha da yükseltir performansı. Buna dikkat etmesi lazım. Mesela Dinamo Kiev maçının uzatma bölümünde 50 bin kişi dedik, rakibi baskı altına alır dedik. Herkes çekirdek yiyordu.
Yani takım 10 kişi kalmış. Rakip 11'e 10 oynuyor. Yorgunluk gelmiş. Maç senin sahana yıkılmış. Orada o oyuncunun sana ihtiyacı var. O hakeme baskı yapman lazım. Yani ondan ne taraftar da formsuz yani. Onu da belirtmemiz lazım.
Birazdan yayını yavaş yavaş kapatacağız ama ben müsaadenizle izleyicilerimize minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere bir forma çekilişimiz var. Bunun için de kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiğiniz takdirde çekilişe katılmış olacaksınız. Aynı zamanda beğeni yaptığınız takdirde de bizlerin sizlere daha fazla ulaşmasına ön ayakta olacaksınız. Son olarak şunu soracağım ve ardından yayını kapatacağım. Fenerbahçe'nin Avrupa maçı nasıl olur sizce demiş Sefa Bey.
Valla yani rakip kağıt üstünde Fenerbahçe'den zayıf. Ben Galatasaray maçını izledim. Galatasaray hazırlık karşılaşması yaptı onlarla. Yani o maçı izledim. Yani herhangi bir şanssızlık olmadığı sürece, yani bu sakatlara, eksiklere rağmen iki maçı da kazanarak tur geçmesi lazım Fenerbahçe.
Bizim de umudumuz o yönde artık. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Değerli vaktiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Teşekkür ediyorum. Efendim siz izleyicilerimize de bizi izlediğiniz için, bize destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.